Ben bir dönem Bangladeş'teydim işle ilgili. Bangladeş'te gördüm nehirler tıkanmış çöpten. Ama hiç çöp tenekesi yok. Hani bizim evet Türkiye'de yine iyi kötü bir çöp toplama, bir dönüşüm, bir şey var.
Evet, bir belediyecilik sistemi bir şeyi var.
Orada İyi kötü var. Yani hani çok eleştirilecek yanı var. Kesinlikle var yüzde yüz. Ama iyi kötü var. Ya ama Bangladeş'te gördüm inanılmaz bir pislik. Yani böyle bir her yer çöpten geçilmiyor. Gerçekten nehirler tıkanıyor ya. Bak nehir tıkanır mı ya? Nehirler tıkanıyor.
Evet.
Küçük dereler tıkanıyor. Ve daha da betere gidi- gönderiyoruz dünyayı. İsterseniz de bir bununla ilgili de bir internet sitesi var. plastik adrift nokta com diye. Hani çok böyle e, altta belki yazamayız adını. Orada mesela gösteriyor sana. Plastiği bir yere böyle bırakıyorsun denizde. O dünyada nereye yayılıyor diye. Yani sen plastiği attın Türkiye'den de sadece Türkiye'yi etkilemiyorsun.
Hmm.
Bütün Akdeniz havzasını etkiliyorsun bu sefer.
Tabii ki.
Ki yine W W F'nin raporu diyor ki en çok kirlenen denizlerden bir tanesi Akdeniz.
Akdeniz'in aslında kirlenmesi hani bizim denizimiz bir yerde. Gerçi bizim her tarafımız maşallah denizlerle çevrili. Ama orada ben şunu çok görüyorum. Bizim insanımızda gerçekten o çöpleri öyle sokağa atmayayım, denize atmayayım bilmem ne. Çoğunluk iyi bu anlamda. Ama işte buraya Orta Doğu'yu soktuğun zaman Akdeniz'e kıyısı olan her yeri bir topladığımızda orada şu çıkıyor ortaya. Medeniyetten uzak, yani karakter olarak medeniyetten uzak milletler var. Her şeyi çöpe atıyorlar. Her şeyi. İşte Bangladeş örneği bunlardan bir tanesi.
Hı hı hı.
Dolayısıyla sadece kendimizde kabahat arayamayabiliriz en azından Türk milleti olarak, ama bizim de gerekli özeni göstermemiz lazım. Bu şey gibi, hani seçimde benim bir oyum ne olacak gibi bir durum aslında. Ben atmasam ne olacak?
Hı.
Sen atmazsan dünya daha temiz olacak. Bence böyle.